Ya tanrılar aslında gökten gelen ziyaretçilerse? Bir dakikada başlıyor. Binlerce yıl önce Sümer topraklarında gökten inen varlıklardan söz ediliyordu. Onlara Annunaki deniyordu. Tanrılar ya da belki ziyaretçilerdi. Sümer tabletlerinde gökyüzünden gelen bu varlıkların insanı altın çıkartmak için yarattığı yazılıydı. Altın, atmosferlerini korumak için mi yoksa başka bir amaçla mı? Bazı araştırmacılar genetik kodumuzda aniden ortaya çıkan bir değişimin bu döneme denk geldiğini söylüyor. Tesadüf mü? Tabletlerde tanrılar yarattıklarıyla birlikte yaşadılar diyor. Sonra bir gün ansızın göğe yükseldiler. Belki de mitolojinin kökeni buydu ama belki de insanlık tarihinin en büyük sırrı. Bugün bile bazı dağlık bölgelerde yıldızlardan gelen tanrılar efsaneleri yaşar. Farklı kıtalarda aynı hikayeler. Acaba biz onların mirasçısı mıyız? Yoksa sadece unuttuğumuz bir gerçeğin gölgesinde mi yaşıyoruz? Kim bilir? Belki de Annunakiler hiç gitmedi. Sadece bizi izliyorlar. Evren büyük, zaman sonsuz. Daha fazlası için bir dakikada.